Yani falan vardı. Öyle hep şey bundan bizim mesleğimizde esas tarikat olmadığı için hep itiraf ne diyor? Tarikatta makam mevkiden çıkıyor diyor. Bak böyle değil mi kardeşim ya? Tabii. Belki tarikat esas itiraf makam mevkiden. Şeyh'in vekili yardımcısı. Çıkar itiraflar. İşte bizim mesleğimiz ustanın vekili, ustanın hizmetkarları başka. Hizmetkarını tayin etmişler, hizmetkarını tayin etmiş. Ama ondan sonra yerine gelecek olan bizim hizmetkar kardeşimiz yerine başını koymaya yetkili değil. Onu da ben diyorum şey bizim sonra biz beraber konuştuk ben meselede. Onun için sonra neye vekil bırakmadı yerine? Bırakamaz kardeşim. Çünkü o yetkiyi vermemiş yani. Sonra bir tayin etmiş. Ama sonra bir Zübeyir abi tayin etmiş, Zübeyir abi yerine vekil bırak dememiş. Ya abi, Bayram abi etmiş, bakmamış. Hemen böyle. Ama hizmette yakın olanlar tabii onu ya başka yakın olanlar hizmette şey yapabilirler yani ama cemaat kabul ederse tabii. Cemaatin şey olursa, cemaat, hep cemaat el beraber olacak ki bu meselede kardeşim. Cemaat beraber olacak ki bu adam, bu abi mesela bu şeyi dört grup, beş grup, beş altı grup hepsi bu abidir diye öyle oluyor. Başta o demezse, cemaat demezse ben otur, ben vali oldum. Vali oldum, oturup gelsin İstanbul valisi. İstanbul valisi yerine oturuyor zaten. <laughs> Vali üç imza, hem Emre üç imza alacak. Bakan imza, bakan imza, bir kim imza alacak, üç kim imza alıyor. Bu gibi işte onun için bizim hizmetin manevi hizmet şahsı, manevi. Ben oldum diye iddia eden o zaman yer vermiyor yani. Ama